Evet arkadaşlar.
Bugün ne oynuyoruz?
Red Ball dört.
Evet, hangi topu seçelim Ömer?
Sarı.
Sarı mı?
Evet. Onlar hiç kaç yıldır oynamış.
Yıl mı?
He.
He, tamam o zaman. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Red Ball dört oynuyoruz. Ee, karanlık fabrikada kalmıştık arkadaşlar.
Evet.
Hadi. Bugün karanlık fabrikanın boss'u gelebilir. kırka geçelim, kırktaydık. Oo.
O kaç tane atar abi?
Hop. Açalım azıcık sesini, tamam. Hadi. Heh, tamam arkadaşlar, geçtik orayı.
Yes.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Of, burayı geçemedik, tekrardan başlattım. Burası kolay zaten ya.
Nasıl kolay abi? Nasıl zor? Zor abi, nasıl zor?
Burayı çok hızlı yapalım. Öyle geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet.
Geç.
Geçtik. Evet. Şuraları da geçelim. Yıldızı alalım. Yıldızı unutmayalım.
Yıldızı unutmuyoruz. Ah, kaç.
Heh, burayı da geçtik.
Kaç. Hop.
Aa, oraya yıldız almadan geçtik ama olsun ya.
Kaç. Kaç.
Aa, tamamdır, geçtik arkadaşlar.
Ya yaptı.
Hop, tamam.
Ya abi.
Ay, şurayı geçtim.
Sen sana topumuz çok mutlu oldu.
Evet, çok mu mutlu oldu?
Evet. Ka
Şimdi arkadaşlar burada şimdi o geri gelsin.
çocuk, çocuk gitti.
Ben bunun nasıl olacağını biliyorum.
Çocuk gitti.
Şimdi şunu bunu buradan itelim.
Çocuk gitti abi.
Sonra da bunu burada duralım burada.
Flash gitti. Flash gitti abi.
Heh, şimdi ne gitti?
Flash top.
Aa, gitti.
Ondan
Ben çıkamıyorum.
ona bastım ama kılık. Kılık oldu.
Buradan şey yapalım arkadaşlar.
Anam as anam. Anam.
Anam, ne oldu?
Allah'ım gitti ondan anam diyorum.
Hadi hadi bas.
O da benim ay.
Burada zıplayalım da.
Heh, tamam.
Yıldız gördü bizi.
Tamam dur.
Kolay gelmiş o.
kırk ikinci şeydeyiz arkadaşlar. Aa, ne oldu ya? Anlamadım.
Onu kırdık biz ondan sonra şu.
Olmadı.
Ve.
Oradan da aşağı düşeceğiz galiba.
Evet. Kıracağım. Kaç.
Oh.
Ay çap çaplar.
Burası çok zor.
Çap çaplar.
Eziliyorduk az daha.
Aha flash top yardım edecek. Terör örgütü. Terör örgütü abi. Buyur kaç. Yes.
Ay. Oradan lazere düşüyorduk arkadaşlar.
Orası da kolaymış ya.
Kaç. Oh, bir canımız gitti ama.
Evet. Videomuzu aldı ondan.
Az daha bir canımız daha gidiyordu arkadaşlar.
Evet ama ölmedik. Neyse ki kaçmış o.
He. Şimdi bunu buraya yollayacağız. Oraya yollayacağız galiba, değil mi?
Evet. Ondan sonra ikimiz döner takmalıyız.
Şimdi önce buraları geçelim de sonra şimdi. Heh, tamamdır. Hadi bakalım. Heh, geçtik. Şimdi o oraya bassın. Biz de buradan checkpoint'i alalım.
Checkpoint'imizi at.
Hadi git hadi. Bunlar öyle miymiş ya? Burası çok kolaymış.
Evet.
Ama bir de biz zaten buraları oynadığımız için kolay geliyordu. Hadi be, erken bas azıcık.
Önce erken bassın.
Heh, tamam arkadaşlar, geçtik orayı. Şuradan önce bir checkpoint'imizi alalım.
Aa, flash top.
Flash, ay bir canımız gitti.
Ama bir canımızı daha öldürmedik.
Evet, evet. Şimdi bu topu itekleyelim.
Ah. Ah.
Öl.
Lan kırılmadı ama.
Heh, geçtik arkadaşlar.
Ah, boss.
Boss! Boss geliyor Ömer.
Allah'a olamaz.
Kaç kaç kaç.
Kaç kaç kaç. Bunu oldu.
Hop bala.
Ah, ay, ah.
Bağırma bağırma. Çok korktum.
Ben de
Hop. Ay.
olayı geçersek ya neredeyse.
Tamam kaç. Geçeceğiz geçeceğiz, merak etme. Hop, bir canını da aldı.
Merak ediyorum.
Dur dur. Heh, şurada.
Nerede şimdi o?
Şimdi oralar yapılacak. Şimdi nasıl olacak?
Çap çaplardan mı?
Oh. Çok korktum ha, ezileceğiz.
Çap çaplardan mı?
Tamam, elleme, yapma. Elini çek.
Çap çak.
Hop tamamdır.
Çak.
Heh, geldi sonunda. Şimdi buradan ne olacak?
Aa, lazer topu geldi.
Gitmedi canı. Çünkü uzakta oldu. Şuradan geçelim.
Kaç. Bir tane daha top geldi.
Hop, öldürür şimdi, bir canı aldı. Şimdi bir defa yapacağız. İki defa yapınca ondan aynısından arkadaşlar ölecek.
Aynısını yaptı.
Yine öldü. Bir tane canı gitti yine. Buralar çok kolay ya. Evet.
Bir tane aynısını yaptı.
Hop. Yeah, kazandık burayı.
Aa!
Kazandık.
Şimdi burayı bitirdik. Karanlık ormana geçiyoruz.
Hayır, karanlık orman bitti zaten. Şimdi Ay Savaşı'na geçiyoruz.
Evet. Aa, bütün toplar hapishaneden kaçtı.
Evet, hapishaneden kaçtı.
Aa, mağaralara ziyarete gidiyor kaleler.
Evet, şimdi gideceğiz şimdi. Ay Savaşı'na gideceğiz.
Aa, bütün
Aha, yuvarlak oldu. Oh, şimdi buna girelim.
bitirdik burayı. Olay bu doktor.
Aha. Aha, bulaştırdı.
Şimdi
Kendine benzetiyor yine.
benzetti abi.
Evet, ayı kendine benzetti ya yine. Evet, şimdi buraları
Sen kazanabilirsin abi.
hop
Merak ediyorum, kazanabilirsin.
hop.
Videomuzu bile almadın.
Ne burada çok yavaş gibi.
Evet.
Hop, buraları hemen geçelim. Buralar kolay zaten.
Abi ay yapabilirsin. Aa, kolay bula.
Buralar çok kolay ya.
Aa.
Burada neymiş?
Aa.
Ha, burası biraz zor gibi. Yani bilmiyorum ki yani.
Evet.
Ben de bilmiyorum.
Abi çiz kalaman görürsen bana haber ver.
Tamam, haber veririm sana. Cıst karaman görürsen. Cıst kare mi, cıst karaman mı?
Az. O cız.
Ay gitti, aldı canım.
Cız kale.
Tamam.
Gördüm ben cız kalemini.
Tamam, hemen geçelim arkadaşlar buraları da. Checkpoint'imizi aldık. Hop, geçtik burayı da.
Eksik bir şey kaldı.
Heh, buradan. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Red Ball dört oynadık.
Çıkışa geç.
Bir dahaki videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.